Çin'in Wuhan kentinde başlayıp tüm dünyayı saran koronavirüs hızla yayılıyor. Vaka sayısı da ne yazık ki artıyor. Efendim, Sağlık Bakanlığı başta olmak üzere devletin tüm birimleri salgınla ilgili mücadelesini titizlikle sürdürüyor. Bu mücadele bir bakıma beka meselesi. Umarız bu virüs kısa sürede gündemimizden çıkar. Ama ben bugün sizlere bu haberler yapılırken sıkça karşılaştığımız yanlış telaffuz edilen iki kelimeden söz edeceğim. İlki vaka. Kelimenin orijinal telaffuzu vaka. Çoğu zaman vaka ya da vaka şeklinde telaffuz ediliyor. Dilimize Arapçadan gelmiş hadise, olay anlamındaki kelime. Sonunda ayın harfi var. Bu sebeple kelime kesmeli okunuyor. Heceler uzatılmıyor. Vaka şeklinde. Ben eski Türkçe biliyorum deyip ayın çatlatmak isteyerek vaka diyenler çıkabilir. Bu da dilimizin yapısına uygun değil. Gayet basit. Vaka. Bir diğer kelime ise beka. Kalıcılık anlamına gelen kelimenin ikinci hecesi çoğu zaman beka şeklinde telaffuz ediliyor ki bu yanlış. Arap alfabesinde iki K var. Birisi ince olan kef, diğeri ise kalın olan gaf ya da kaf diyelim. Beka kelimesinde kalın olan kaf harfi var. Telaffuzu beka değil, beka. İkinci hece de uzun tabii ki. Efendim, dilimiz kimliğimizdir. Onu doğru kullanmak hepimizin görevi.